Evet, kayaçların oluşumu. Kayaçların oluşumu. Oluşuma mı? <laughs> Dur bari onu. <laughs> Kayaçların oluşumu. Kayaç, çeşitli mineral ve taş parçalarının bir araya gelmesiyle oluşur. Barındırdığı bileşenlere ve oluşumlara göre sınıflandırılmaktadır. Bir kayaç oluşumunu bitirdikten sonra başka bir kayaca dönüşebilir. Yani bir dönüşüm içerisindedir. Sonuçta bu süreç yerin altında oluşabileceği gibi volkanik patlamalardan sonra yüzeyde de oluşabilir. Her iki durumda da oluşan kayaçlara magmatik kayaçlar denir. Magmatik kayaçlar yüzeye çıktıklarında bozulmaya uğrar, atmosferik etkilerle ayrışırlar. Akarsu, buzul, rüzgar ve dalga gibi değişik mesafelere taşınırlar. Sonra katı veya çözülmüş maddeler bir yerlerde çökelir, tortullaşır. Onlar da başkalaşabilir. Kayaç oluşumları sırasındaki doğal ortamı yansıtan bir çeşit belgedir. Yer kabuğunun jeolojik gelişimi bu çeşit kayaçlar üzerine işlenmiş gibidir yani. Üç kayaç sınıfı oluşur. Magmatik, tortul ve metamorfik olarak. Magmatiği anlattık zaten. Örnekleri. Çeşitli doku oluşumları var. Bu magmanın hareketliliğiyle ilişkili. Mesela doğal cam bile oluşturabiliyor hani kendi kendine. Granit magmatik kayaçtır ve çok serttir. Riolit, siyenit, trakit, diorit, andezit, gabro, bazalt, peridotit ve obsidyen. Obsidyen püskürük bir kayaçtır. Tortul kayaçlar kayaç parçaları, çözülmüş iyonlar, demir oksitler, kil ya da diğer minerallerden oluşabilir.
Okyanus suyunun ağırlığı ile sıkılaşmayı anlatıyor. Doğal olarak taşlaşıyor. Fosilleri bu taşlaşma dolayısıyla keşfedebiliyoruz. Kırıntı tortullar mekanik bölünmeyle kum, çakıl, toz gibi. Kimyasal, kaya tuzu, alçı ve kireç gibi. Organikte yani bitkisel ve hayvansal kaynak demek zaten. En önemlileri mercan, taş kömürü, lignit falan. Kum taşları ve çeşitleri. Yani toz taşları, kil taşı ve marn. Kireç taşları var, kalkerler. Travertenler ve dolomit. Mesela kömür organik bir oluşum iken sıkılaşarak elması oluşturur. En sevdiğim. Metamorfik kayaçların ne demek olduğunu en güzel böyle anlatabilirim herhalde. Yapıları aynı. Yani resimlerde bir benzerlik var farkındaysanız. Yani işlenmemiş halini sokakta görsem tanımam ama yani buradan onu öğrendim. <laughs> Metamorfizma türünde jeolojik etkenler etkili ve çok farklı. Tektonizma sırasında ezilme, kırılma ve basınç altında belli yönlerde dizilme görülüyor. Magmanın komşu kayaçları etkilemesiyle dokunak kayaçlar meydana geliyor. Kireç taşı ise mermere dönüşüyor. Mesela örnek olarak. Fay veya kırık boyunca oluşuyorsa fay zonu. Termal çözeltilerle bir kayaç çözündüyse hidrotermal, göktaşı çarptıysa <laughs> şok metamorfizması. Örnekleri slate, fillit ve mikaşist, kuvarsit, mermer ve serpantin. <laughs> Göktaşı çarptıysa.